Diyor ki, Mehmetçiklerimin düşmanla arasında sekiz metre mesafe vardı. Biliyordum, öleceklerdi. Onlar da biliyordu öleceklerini. Ama bu memleketi düşmana teslim edemezlerdi. Öldükten sonra hayatın var olduğunu biliyorlardı. Çünkü bir tarafta ellerinde Kur'an-ı Kerim, diğer tarafta Fatiha suresi, diğer tarafta bilmeyenler de Allah Allah naralarıyla bile bile şehadet şerbeti içtiler diyor. Sorarım size, hangi toplum bunu, hangi millet yapabilir? İşte Türk milleti böyle üstün özelliklere sahiptir. Bunu, bunu yapmamızı sağlayan faktör nedir? İslam dinidir arkadaşlar. İslam'a inancımızdır. Öyleyse millet olarak Ata Mustafa Kemal Atatürk İslam'ın e, ne kadar bağlayıcı bir kuvvet olduğunu bizlere ta o zamandan beri göstermiştir. Evet, buradan diyeceğimiz şu: Çanakkale'de ölen veya bu vatan için, toprakları için ölen, e, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve vatanı savunan e, askerlerimizin tümünün, tümünün gelmiş geçmiş tüm askerlerimizin, şehit olanların mekanlarını cennet ette, etsin Allah'ım. Onları Peygamber Efendimiz'e komşu etsin. Topraklarını bol etsin. Biz şu anda rahat yaşıyorsak onların sayesinde rahat yaşıyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Öyleyse ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.